Evet sevgili izleyenler, bir Motor Sporları programına daha hoş geldiniz. Bugünkü test konuğumuz Fiat Marea. Aracımız yüz üç beygir, yüz seksen Newton metreye sahip, iki bin dört model Liberty bir altılık motor ile bugün bu makinenin top speed hızını yapacağız. Şu an Kuzey Ankara çevre yolundayız. Ben co-pilotunuz Murat. Azrail'e takla attırıyorum. Evet. Bismillah diyoruz. Emniyet kemerimizi takmadan testimizi gerçekleştiriyoruz. Kemer geriyor beni o bakımdan. Evet, şu an bir altılık Marea'nın ürettiği torku birazdan hissedeceğiz. Araç dördüncü viteste ve müthiş bir ivmelenme ile hızlanmakta. Şu an Ankara İstanbul çevre yolundayız. Hızımız yüz altmış ama aracımız ivmelenmeye devam etmekte. Şu an keskin bir virajdayım. Evet, aracımız yüz doksan kilometre hızı görmüş bulunmakta. Ve şu an iki yüze doğru ibremiz dayanmakta. Evet. iki yüz beş kilometre maksimum son hıza ulaşan aracımızı tebrik ediyoruz. Gerçekten müthiş bir şey. bir altı litrelik bir motordan beklenmeyen performans. Yalnız araçta bir problem var. Ee, yüksek hızlarda araç arkadan kayma eğilimi gösteriyor. Şu an gösterdi. iki üç defa tekrarladı bunu. Ee, tabii ki profesyonel bir sürücü olduğum için bunu bertaraf edebiliyorum. Hangi marka araç olursa olsun. Evet. Bugünkü testimizin sonuna geldik. Bir başka programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.